Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime versin abi?
Erken bir seçim. Erdoğan'a veririm.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik abi?
Erdoğan'dan 20 yıldır, yani 20 yıldır Türkiye'ye hizmetler yaptı. Yani bunlar göz ardı edilemez diye düşünüyorum.
Memnunuz diyorsun. Ekonomi nasıl abi vatandaş olarak?
Ya ekonomi şu anda kötü. Bu bir gerçek yani. Bunu kimse inkar edemez.
Sorumlusu kim abi?
Sorumlusu Amerika dış güçler. Bence yani.
Önde Amerika, arkada İsrail, dış mihrapları.
Aynen abi, çünkü neden? Tüccarda da suç var. Yani esnafta da suç var. Bir şeye 1 lira zam geliyorsa onlar 10 lira zam yapıyor. 15 Temmuz'da başaramadıklarını şu an ekonomi üzerinden başarmaya çalışıyorlar. Dış güçler. Bunu Amerika özellikle başta. Dolar.
Esnaf dış güçlere mi çalışıyor abi?
Dış güç, esnaf kendine çalışıyor. Esnaf zaten biz bir kendimize kazık atıyoruz yani bir kere başta. Bu bir gerçek. Yani bunda hatta ben bu zamlara şiir bile yazdım yani o kadar doldum yani gerçeği de söylerim ya bir AK Partili olarak. Vallahi yani beste bile yaptım yani zamlara.
O kadar abi he?
<laughs> Aynen.
Kimi suçladın abi besledi? <laughs> Dış mihrapları mı?
Genel olarak kar yağar kar üstüne, zam gelir zam üstüne, faturalar birikti, hepsi üstü üstüne, krediler birikti, hepsi üstü üstüne, aman aman ne de cüz, böyle kafayı yiyeceğiz. Eğer böyle giderse erkenden öbür tarafa gideceğiz. Elektrik, doğalgaz, dışarıda soğuk ayaz, benzin, mazot, otogaz, dışarıda soğuk ayaz. Bu gidişte sonumuz tahtalı göğe bay bay. Yani bu bir gerçek. İnşallah düzelir.
Ekonominin sorumlusu benim dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz senelerde abi. Bunun hakkında ne diyorsun?
Abi ne diyeyim, ne diyeyim. Ya şurada bir gerçek. Bak birimleri kontrol ettik diyor, marketleri kontrol ettik diyor. Çok güzel. Hani 25 liralık olmuş un, 5 kilo un. Bir baktım 38 lira olmuş. Aşağı düşeceğine yukarı çıkmış.
Kim yaptı abi bu zammı?
Bu şeyler yapıyor, esnaf yapıyor. Tüccarlar yapıyor. Adama diyorum ki yağ var mı diyorum. Abi 5 kiloluk yağ kalmadı diyor. Depoda yağlar. Yani herkeste suç var burada. Yani Erdoğan'ı suçlamıyoruz. Erdoğan'ın suçu yok. Bak bu kesin. Yani esnafın suçu bu.
Erdoğan'ın hiçbir suçu yok burada diyorsun abi.
Yok abi yok. İşin gerçeği. Yok yani.
Bütün suç esnafın diyorsun abi.
Tüccarın.
Tüccarın pardon.
Tüccarın. Esnafların da suçu var. Mesela şimdi gidiyor adam. Ha geçen 0,5'lik su aldım. Adam diyor 50 kuruş alıyordum diyor. 1 liraya satıyordum diyor. Şimdi 60 kuruş oldu, 2 liraya satıyorum diyor. Lan 10 kuruş zam gelmiş. Sen niye 10 katını yapıyorsun kardeş? Öyle değil mi? Bir sen de 1,5'a sat. Yani kendi kendimize kazık atıyoruz yani. Hep hükümeti suçlamayalım burada. Hükümetin de suçu yok.
Peki o malzemeyi getirirken mazot kullanıyor. Mazot pahalandı. Ev kirası pahalandı.
Mazot pahalandı, 10 katı zam yapıyor diyorum ya, bir şey fazlasıyla zam yapıyor. Fiyatlar yani serbest piyasa. Aslında serbest piyasa olmayacak. O yüzden kafasına göre satıyor adam. Her.
Ben teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi soralım mı? Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Adaylara göre değişir tabii ki. Yani şu anda gönlümden geçen Mansur Yavaş'ın adaylığını koyması. Eğer adaylığını koyarsa Mansur Yavaş'a oyumu veririm. Çünkü yaptığı işleri çok beğeniyorum.
Neden Mansur Yavaş?
Tabii ki şimdi İstanbul ve Ankara'yı yani birlikte değerlendirirsek Ankara daha küçük. Nüfusu 5-6 milyonluk bir yer. Hükmetmesi ve proje yapması daha kolay bir il olarak görüyorum orayı. Ama yine de çok doğru düzgün işler yapıyor. İlgileniyor. Halktan bir adam. Çalıp çırptığına da inanmıyorum açıkçası. O yüzden oyumu Mansur Yavaş'a verirdim. Ben
Teşekkür ederim abi. Başkan seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Vallahi büyük ihtimalle Mansur Yavaş düşünüyorum.
Neden Mansur Yavaş abi?
Neden? Bir sürü neden var. Tek tek anlatmayayım ama yani CHP.
Ekonomi nasıl abi vatandaş olarak?
Harika. <laughs> Ya berbat ya, görmüyor musunuz? Çok fena değil mi? Yayınlayın yani. Ben her yerde bağırıyorum. Ben kapı kolu kilidi satıyorum. Kapı kolu satıyorum. Gidiyoruz Ankara'ya falan. Saman Pazarı, Ostim. Satmadan geri geliyoruz. Yani iki fiyattan çıktı.
Teşekkür ederim abi çok. Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Oyu mu? Abi oyu CHP'ye veririm ben. AK Parti'ye vermem.
Neden?
Yani ekonomi zaten kötü abi. Her şeyi başına almış gidiyor zaten. Her şey pahalı.
Daha önce AK Parti'ye verdik mi?
Daha önce AK Parti'ye vermedim abi. Vermedim, vermem de zaten yani. Öyle bir dünya olamaz. Ya zaten görürsün abi ekonomi. Her şey bitmiş. Her şey başına almış gidiyor zaten yani. Ne diyeyim ben şimdi abi?
Peki Millet İttifakı'nda Cumhurbaşkanı olarak aday var mı aklında? Aday gösterebileceğim bir isim.
Vallahi abi Mansur Yavaş'ı aday çıkartsınlar. AK Partiler bile bu adama oy verirler abi. Bak bu kadar ciddi söylüyorum yani. Tek düşüncem bu. İnşallah o olur. Yani başımızdaki çıkarsa giderse daha iyi olur.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Cumhurbaşkanına veririm.
Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik?
Vallahi dayı 20 yıldır biz çekiyoruz. Biraz da onlar çeksin ya. Yani bıktık artık, yeter, usandık. Öyle diyeyim yani.
Ekonomi nasıl bir genç olarak?
Ekonomi kötü, alım gücü çok kötü, berbat. Bir şey alamıyoruz diyemem ama hani çok zor şartlar altında alıyoruz. Hani gecemizi gündüzümüze katıyoruz, o şekilde diyeyim.
Evli miyiz? Çocuk var mı?
Yo yo yo, ben o hataya düşer miyim hiç ya? Hele ki Türkiye gibi bir ülkede. Çok zor, hayat şartları çok zor. Yani şu an evlenmeye kalksam bir tane böbreğimi satmam gerek yani.
Peki evlenip çocuğu olan nasıl geçiniyor? Ne yapıyor?
Vallahi Allah yardım etsin yani, ne diyeyim. Gerçekten çok zor bir durum. Yani ben bu genç halimle gecemi gündüzüme katıp çalışıyorum. Sigara içiyorum. Şimdi bana diyecekler ki içme ama tiryakisi olmuşuz. Mecbur içiyoruz. Telefon alma diyorlar. <laughs> Onu da mecbur alacağız. Çünkü yani biz kendimizi neden geriye dönük şey yapalım ki? İleriye dönük bakmamız lazım. Ben ileriye dönük baktığım zaman herhangi bir gelecek göremiyorum şu an Türk gençliği için. Yani berbat bir Yani zenginin zengin malına katıyor, fakir daha her gün daha çok fakirleşiyor, öyle diyeyim yani.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Bize teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah. Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Hiç kimseye vermem.
Neden abi?
Oyumu kullanmayacağım çünkü demokratik bir ülkede yaşamadığıma inanıyorum.
Peki daha önce kime verdik abi oyumuzu?
Hep sağ partilere verdim. Ama maalesef sağ partiler de sağcılığı unuttular. Sol partiler de sağa yanaştılar. Herkes bir fırıldak oldu çıktı. O yüzden oy kullanmayı düşünmüyorum hayatımda ilk defa.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Başkan seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ben siyasete fazla girmek istemem. Sağ olun, teşekkür ederim.
Sen kime verirsin abi?
Ben Meral Akşener'e veririm.
Neden Meral Akşener abi?
Abicim değişim şart. Yani memleket artık bir düzene girmesi lazım.
Ekonomi nasıl abi, geçinebiliyor muyuz?
Ya işte ekonomi güncel, normal yani. Herkesin yaşantısı neyse bizde de rutin o. Biraz zor yani ama bilmiyorum ne olacak böyle. İnşallah hayırlısı olur.
Teşekkür ederim abi. Ekonomi nasıl, geçinebiliyor muyuz?
Ekonomik geçiremek insanlara baksana, ben şaşıyorum. Yani bilmiyorum vallahi, yok diyorlar ama her şey de bol Allah'a şükür.
Sende var mı abla?
Vallahi ben zengin zengin, fakir fakir, ben fakirim. Yalan değil. Zor geçinir.
Peki
Yine de hamdolsun.
erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abla?
Tabii ki Tayyip'e.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ona veririm. Çünkü 20 seneden beri çarşafımını geçin. O zaman yırtıyorlardı, çekip şey yapıyorlardı. Dışarı çıkamıyorduk. Sorun bu. İlla yemek içmek sorun değil. Çünkü namusumla gezmek çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim abi.
Korkuyorduk dışarı çıkmaya.
Başka iktidar gelse abla çarşafı çıkartacak mı sence?
Vallahi CHP gelse çıkarır.
Neden abla?
Çıkarır çünkü şeyine temelinde var. Temeli bozuk.
Teşekkür ederim abla.
Ha, çok sağlam bunun temeli. İşiniz iyi öyle geliyorsun işinizi.
Abla ekonomi nasıl, geçinebiliyor muyuz?
Vallahi geçinemiyor yavrum. Bir ekmek 3 lira olmuş. Biz taş mı yiyecek? Ya yok ya yok. Bir kilo yumurta 40 milyon olmuş. Tamam mı?
Peki erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abla?
Kimseye vermeyeceğim bu sefer.
Daha önce kime verdik?
Kimseye vermeyeceğim. Bak partiye ver dedim.
Pişman mısın abla?
Pişmanım. Pişmanım derim.
Teşekkür ederim abla.
Ben teşekkür ederim. Bunların işine öyle geliyor, ondan öyle konuşuyor.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Seçim olsa oyunu kime verirsin?
Erken Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyumu kime veririm?
Vermeyiz kesinlikle.
Yani Tayyip hakkını doldurdu bence ya fazlasıyla.
Daha önce oy verdin mi?
Yani verdim tabii, 27 yaşındayım. Yani son 9 sene içerisinde bayağı bir seçimlere katıldım.
Pişman oldun mu peki?
Ya pişmanlık duydum oldu. Aynen ya iyi yaptığı şeyler de var ama daha çok artık zarar veriyor gibime geliyor benim.
Şu an aklında bir lider var mı Türkiye'ye refah kavuştu?
Şu an aklımda bir lider, ben Mansur Yavaş'ı yakıştırıyorum şu anlık. Onun öncesinde Muharrem İnce Güzel geliyordu ama şu an Mansur Yavaş Ankara'da yaptığı projelerle ve yaptığı büyük işlerle bence Cumhurbaşkanlığında gerçekten bu ülkenin faydasına gelecek yani faydalı olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Vallahi kime veririm? Sol partiye veririm.
Neden sol partiye veriyoruz?
Neden veririm? Yani abi ülke şu an Almanya bizi kıskanıyor doğru diyorlar ama yani Almanya kardeşim bizi Avrupa ile kıyaslayamazsın. Bugün Türkiye Avrupa ile kıyaslanacak bir seviyede değil yani. Üretemiyoruz. Üretemediğimiz için de şu an döviz kuru artmış, uçuyor şu an. Dolar olmuş 14 lira. Pazartesi 15 ile başlayacak. Ben bunun bilincindeyim. Ne yapmamız lazım? Bir an önce bir iktidar, mevcut iktidarı bir değiştirmek gerekiyor. Bir artık bir değişim olsun. Değişim şart. Onun için sol parti. Allah'a emanet.
Aklında bir lider var mı Türkiye'yi refaha kavuşturabilecek isim olarak?
Yani kim olabilir? Mesela Ali Babacan olabilir. Deva Partisi. Ondan sonra kim? Vallahi bu arkadaş olsun daha iyi olur. Yani o kadar ciddi söylüyorum. En azından balık tutmayı öğretir bize mesela. Anladın mı? Ali Babacan olabilir. Ahmet Davutoğlu muydu? Evet eski şeyimiz o da. O da olabilir. Mesela güzel isimler. Zamanında yaptıkları mesela Ali Babacan ekonomi bakanı iken neler yaptı kardeşim? Ekonomide açık yoktu. Hep artıya geçiyorduk mesela ama şimdi adam gitti. Ekonomi batıyor şu an. Gerçekten Türkiye bitiyor arkadaşlar. Hangi kanal bu bu arada?
Kanal Dünya. Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Beni paylaş ama.
Eyvallah.